Hoş geldiniz. Değerli dostlarım, önce kocamış, yaşlanmış bu dünyanın üzerinde yaşayan, ayaklarıyla bu dünyanın basmadık yerini bırakmayan ve her ayağını bastığı yeri Kızıl Elma olarak ilan eden Türkler için ve bu uğurda mücadele eden tüm şehitlerimiz için, beş bin on bin yıl demiyorum, Türk'ün var olduğu günden beri, dünyaya ayak bastığı günden beri şehit olmuş bütün şehitlerimiz için ve özellikle bir Mart bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında şehit edilen ülküdaşlarımızdan hepinizin ocaklarda, partilerde gördüğünüz o muhteşem karlı yürüyüşteki şehidimiz Mustafa Erol ve bütün ülküdaşlarım için hepinizi kısa bir e, saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, aynı zamanda bir hep herkes oturduğu yerden bütün ülküdaşlarımız için, şehit ülküdaşlarımız için ve bu uğurda mücadele eden e, arkadaşlarımızın e, hakka yürümüş olanları varsa onlar için ve bütün e, ölmüşlerimiz için sizleri e, sizlerden birer Fatiha okumanızı istirham ediyorum. Lillahi Fatiha. Değerli gönül dostlarımız,
Birkaç kere çek şöyle.
Ülkücü hareketin gönül dostları, kıymetli vefalı dostlarımız, başlattığımız gönül birliğine yönelik toplantılarımızın birinde burada topladık. Bugün her toplantıda bir konu seçiyoruz. Arkadaşlarımıza da söz veriyoruz. Onlar da seçtiğimiz konuyla ilgili seçtiğimiz konuyla ilgili görüşlerini bize burada toplantıda e, bildiriyorlar ve onlardan da istifade etmek istiyoruz. Değerli dostlarım, öncelikle öncelikle bizi burada misafir eden Tomarzalılar Vakfı Başkanı Yaşar Karayel ve Emin Çatalbaş Bey'e sonsuz teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı arz ediyoruz bizi buraya çağırdıkları için.
Bu dünya kocamış ama ülkücünün kocamışı olmaz. Şimdi dışarıda otururken gelenler herkes birbirinin başına, saçına bakıyor. Acaba kırk yıl önce, elli yıl önce e, birlikte olduğumuz bu insanların fiziksel, biyolojik yapılarındaki değişiklikler sebebiyle onları tanımakta güçlük çekiyor muyuz, çekmiyor muyuz diye e, bir kayıtla geldiklerini gördük. Ama ülkücü, yaşlılık ayrı bir şeydir, ihtiyarlık ayrı bir şeydir. Yaşlılık fiziksel ve biyolojik anlamdaki bir eskimedir. Ama ihtiyarlık öyle değil. Bilge kişi olmaktır. Onun için ihtiyarların oluşmuş olduğu, oluşturdukları meclise İhtiyarlar Bilgeler Meclisi adı verilişinin sebebi de budur. Şimdi ülkücüler kendilerini eğer fiziksel manada yaşlı olarak e, kabul ediyorlarsa onları hemen biz infaz müdürlüğüne gönderiyoruz. Ama ihtiyarlık noktasına geldiği zaman sahada mücadele etmiş, hayatını vermiş, bu uğurda, burada olağanüstü feragat ve fedakarlık duygusuyla hareket etmiş bu insanlar topluluğu sahanın irfaniyet, irfaniyet noktasında arif olmuşlar, yaşadıkları hayatın irfaniyet noktasında zirveye çıkmış, sıradanlıktan dışarı çıkıp farklı bir kimlik, kişilik kazanmış kişilerdir. Şimdi değerli dostlarım, onun için biz e, tekrar vurguluyorum, ayetini bu, bu meselede ısrarla e, şey yapıyoruz, ikaz ediyoruz. Besmele on dokuz harfte yazılır, on sekizde okunur. On üçün ülkücünün yaşı asla on dokuzdan yukarı çıkmaz. Yüksek ruh haline sahip olan insanların enerji, ruh enerjileri hep on dokuzdur. Fiziki enerjilerine gelince zaten vücuda biyolojik biyolojik yapımıza hükmeden de ruhumuz değil mi ki? Şimdi değerli arkadaşlarım, onun için hareket önemli. Hayatın manası, anlamı harekettir. Onun için insanlar ilk var oldukları günden beri Allah arayışına girdikleri zaman ilk düşündükleri şey hem canlı hem canlandırıcı, hem diri hem diriltici noktasından hareket ederek Allah arayışına girmişler.
Sonra bilici ve bildirici. Akıl boyutunda insan kendini aramaya başlamış. Onun için bu nezih topluluk, bu nezih topluluk Anadolu yaylasında hareketi kendisine şiar edinmiş başlangıç noktasını enfüs afak içte ve dışta kendine şiar edinmiş insanlar topluluğudur. Onun için hareketimizin adı Ülkücü Hareket'tir. Hareketimizin adı Milliyetçi Hareket, oluşunun sebebi de odur. Her konuda hareket, yani düşünce hareketliliği, aşk ve sevgi hareketliliği ve adına hareketlilikle isimlendirebilir, nitelendirebileceğimiz her şeyin özünde ve kökünde yatan temel oje budur.
Biraz fotoğraf çek ya.
Bu sübjeden hareketle yola çıkmıştır. Ve dolayısıyla şimdi bugünkü toplantımızda bir konu belirlemek belirleyeceğiz.
Ben şöyle araya geçeyim de milleti bir çekelim ya.
Daha önceki ilk toplantımızda aşkı sohbet ettik. Sonra vahdeti sohbet ettik.
Şöyle geçeyim.
Bugün de seçim konusunu işleyeceğiz. Seçimle ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz. O nedenle ben e, buradan sırayla e, arkadaşlarıma kısa ve özlü üçer dakikalık bir konuşma izni vereceğim. E, lütfen rica ediyorum. Bu üç dakika içerisinde e, e, seçimle ilgili düşüncelerinizi aktarırsanız bizi sevindireceksiniz. Evet, buyurun. Buradan başlayalım.
Evet. Aa, evet. Aa, ben e, Sakura Şehir Hastanesi'nden Doktor Güngör ben. E, kardiyoloji doktoruyum, kalp doktoruyum.
Sana ne?
E, Milliyetçi Hareket'te çocukluğumdan beri haşır neşirim. E, her zaman onların içinde büyüdüm. Her zaman en iyi insanları onların içinde gördüm. Onun için e, bu seçimlerde Milliyetçi Hareket'e faydası olacak, Ülkücü Hareket'e faydası olacak kişi seçilmesi gerektiğini düşünüyorum tabii ki. Onun harici kişiler yani listemde bile değil. Yani açık şahsen söyleyeyim. Yani seçimlerde o öbür bir tanesi Karadenizli falan onu vermeyi düşünmüyorum tabii ki. Yani normal bizim desteklediğimiz adaya vereceğiz. Yani hekim olarak düşüncem budur. Biz çok siyasi değiliz biliyorsunuz. Ama bu şekilde düşünüyorum. Ee, bize faydalı olacak insanlar, e, alnın teriyle para kazanan insanlar, haram yememiş insanlar, hırsızlık yapmayacak insanlar, harekete faydası olacak insanlar her zaman başımızın tacıdır. Ona yönelik adayımızı desteklemeye e, razıyız. Yani destekleyeceğiz Allah'ın izniyle.
En karizma sensin Nadir. En karizma sensin.
E, Güngör Bey'e çok teşekkür ederim. Çok istifade ettik. Şimdi ben e, diğer arkadaşıma veriyorum.
Efendim, Ömer Fatih Karayel ben. Tomarzalılar Vakfı Mütevelli Heyet Başkanıyım. Sizi burada ağırlamaktan çok memnuniyet duyuyoruz. Vakıf heyetimiz olarak buradayız. Sizin gibi söz üstadlarından ziyade hareket üstadlarının önünde konuşmak bize zor. Size nasıl hitap edeceğimi düşünüyorum masaya oturduğumdan bu yana.
Harun bana da telefon.
Vatan ve millet aşkının vücut bulmuş fertleri, isimlerini çocukluğumuzdan bu yana kadar duyarak büyüdüğümüz abilerimiz, eskimez reislerimiz, eskiler, eskimez başkanlarımız.
Poz ver Harun. Verdik güzel poz ver.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ne yapıyorsun Kemal? Seni görmeye geldim başkanım. Allah razı olsun.
Şimdi konuşmanın mevzu seçim ama ben müsaadenizle vakfımızı kısaca tanıtıp sonra mikrofonu sizlere tekrar geri vermek istiyorum. yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethinin yıl dönümü bin dokuz yüz doksan üçte kurulmuş olan Tomarzalılar Vakfımız kurulduğu günden bugüne kadar eğitimi desteklemeyi şiar edinmiştir. Bu kapsamda Tomarzalı doğumlu olup Türkiye'nin neresinde okursa okusun üniversite öğrencilerine burs vermektedir. Her yıl üç yüzü aşkın öğrenciye burs vermiş, bugüne kadar da altı bin kadar öğrencinin okumasına katkı vermiş bir vakıftır. Bunları biz sizin gibi büyüklerimizden öğrendik ve yaşatmaya devam ediyoruz. Bunun dışında hemen yan tarafta aşevimiz var. Burada her gün üç yüz kişiye yemek çıkartıyoruz. Bu yediğiniz yemeğin aynı kalitesinde, aynı ocakta, aynı kaplarla, aynı malzemeyle pişmiş yemektir. Bunu yoldan geçen vatandaşlarımıza ikram ediyoruz. Ayrıca burada eskiden var olup günümüze kadar ulaşamamış cami, mescit, tekke gibi yerleri ihya ediyoruz. Yani yeniden yapıyoruz. Yeniden vücut bulmasını öncülüyoruz, çalışıyoruz, temin ediyoruz. Onun dışında içinde bulunduğumuz bu külliyeyi de Kurucular Kurulu Başkanımız Yaşar Karayel'in yoğun çabalarıyla bundan on yıl kadar önce ihya ettik. Burayı hepiniz bu civarda oturanların çoğu bilir. Burası semtin mezbele bir mekanıydı ve metruktu ve haraptı ve gecekondular tarafından işgal edilmişti. Burada sadece arka taraftaki taş bina kalmıştı ve ahşap bina. Diğerlerinin hiçbirisi yoktu. Bunlar da sizlerin duaları, bizlerin çalışmalarıyla tekrar vücut buldu, ihya edildi. Bütün bu çalışmalar sizlerin vatan, millet, aşığı, devlet sevdalısı büyüklerimizin açtığı yolda oldu. Onun için bu işlerde de sizlerin katkıları var. En azından düşünce bazında katkıları var. Hepinize bir kere daha teşekkür ediyorum. Her zaman sizi burada ağırlamaktan, misafir etmek değil, ağırlamaktan memnuniyet duyacağımızı ifade ederek sözlerime son veriyorum. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.